Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Akşama düğün var. Şimdi kalktık biz çocuklarla beraber kahvaltımızı falan yaptık. Eşim işe gitti. Akşam dediğim gibi arkadaşımın düğünü var. Düğüne gideceğiz ama ben düğüne gitmeden önce şu evimin dağınıklığını halletmem lazım. Çünkü cumartesi, pazar falan anca ev temizleyebiliyorum. Hafta içi falan çok zor oluyor çünkü iş çıkışı yoruluyorum vesaire falan. Zaten fark etmişsinizdir vloglarımda falan azalma oldu. Çok yoğunuz gerçekten. Bir de ben evimi taşıyacağım. Yani taşınacağım buradan. Hem ev bakıyorum, yani her şey böyle birbirine <laughs> girdi diyebilirim. Dedim ki en azından hani taşınacağım diye de bu evi boşlayamam. Hala böyle yazlık ve kışlık ayrımı yapıyorum. Çünkü işten gelince falan da yapamıyorum. Yıkıyorum, asıyorum, kuruyanları maalesef kenara koyuyorum. Katlamaya bile dermanım kalmıyor böyle. Anca işte böyle hafta sonu falan halledebiliyorum. Şimdi ayırdığım işte böyle katlanması gereken çamaşırlar falan var. Asılması gereken çamaşırlar var. Yatakları, yorganları falan da yıkadım. Hafta içi geliyorum mesela. İşte yorganın bir tanesini çalıştırıyorum, kapının üzerine asıyorum. Onların katlaması falan kolay oluyor. Ama diğer şekilde işte eşyalardı, şunlardı falan inanılmaz zor oluyor. Şimdi dedim ki düğüne gitmeden önce zaten düğün hazırlıklarını vesaire de yine birlikte çekeriz. Şimdi düğüne gitmeden önce dedim ki ben vestiyerimi temizleyeyim. Vestiyerim çünkü inanılmaz dağıldı. İşte ev terliklerini vesairelerini falan yıkadım. Vestiyer inanılmaz dağıldı. Balkondayım, otobüsün <laughs> sesi geliyor. Ondan sonra katlanacak çamaşırlarım var. Misafir odası zaten çamaşır odası gibi bir hal almaya başladı. Oturma odam. <laughs> Benim evim gerçekten yani uçtu gidiyor bu aralar. Ne kendime vakit ayırabiliyorum, ne eve vakit ayırabiliyorum, ne çoluğa ne çocuğa vakit ayırabiliyorum. O yüzden şimdi hemen sizinle birlikte hem ayakkabılarımı düzenleyelim, yani vestiyerimi düzenleyelim. Oturma odasını düzenleyelim. Misafir odasını, işte çamaşırlarını vesairelerini falan halledelim. Akşama düğüne hazırlanalım. Böyle başta böyle dedim ki <laughs> bilgi vereyim. İzlemelerim falan çok düştü. Birazcık da o benim böyle YouTube'a işte video çekmemi vesaireyi falan böyle birazcık enerjimi düşürüyor. Yani böyle giderse belki de bırakırım. <laughs> Yani çünkü emek veriyorsun sonuçta. Yani çocuğundan, eşinden falan böyle vakitlerinden çalıyorsun. İzlemelerim falan çok düştü. İşte aboneleri düşüş ve iniş aşamasında falan. Ama pes etmeyeceğim. Bakalım. İşte bu ev değiştirmeydi. İşte yeni ev bakarsak falan zaten size göstereceğim. Temizliğiydi vesaireydi falan. Ama öncelikle bu evi <laughs> bir halletmem lazım. Bu evde zaten her şey düzenli olursa diğer eve geçtiğim zaman daha kolaylık yaşarım diye düşünüyorum. Ağustos'un biri, Eylül'ün biri gibi bizim kreşler bir aylık bir tatile giriyor.
O sıra zarfında büyük bir ihtimalle bayramdan sonra zaten taşınırız. Bu bayram vesairesinde falan zaten taşınamam. O kadar yürek yok gerçekten. Yani hani işten çıktı vesaireydi ya da izin aldı. Sonra işe gitti. O gerçekten o cesareti kendimde bulamıyorum. O yüzden bayramdan sonrasında taşınırım ama bu bayram sürecinde zaten evi falan tutmuş olurum. Yani hani yavaş yavaş oda oda belki de getiririm. Yavaş yavaş hallederim diye düşünüyorum ama önce bu evi, dediğim gibi bu evi halledelim. O zaman hemen gidelim. İlk başta vestiyerden başlayalım. Çünkü kapının girişi <laughs> gerçekten önemli. Çünkü gelen kişiye direkt kapının girişini açtığınız için vestiyer ya da ne bileyim kapının girişi önemli. Halılarımı falan da hep kaldırdım. Serer miyim bilmiyorum. Temizdi, dedim ki hani burada işte dağılmadır, kirlenmedir falan olmasın. Bir daha yıkatmaya göndermeyeyim diye düşündüm. Bilmiyorum, böyle şey gibi de boş gibi de dursun da istemiyorum aslında bakılırsa. Belki sererim, belki sermem. O an psikolojime bağlı. Gidelim hemen ayakkabılarımı falan halledelim. Hem size ayakkabılarımı göstereyim. Çok merak edenler olduydu zaten. Hem onları göstereyim. Onlar benim en büyük servetim. Hem onları göstereyim size. Hem de bir evimize falan böyle bir çeki düzen verelim. O zaman vestiyerde görüşürüz. Ben bunları böyle dışarıya çıkarttım. Ayakkabı kutularını falan yıkadım. Böyle hemen kuruladım ki yerlerine düzgünce yerleştirebileyim diye. Bunlar benim burada evde olan birkaç tane ayakkabım. İş yerinde de var. Ben iş yerinde genellikle bir tane spor, bir tane topuklu, ne olur ne olmaz diye. Çünkü bazen öyle şeyler oluyor ki iş yerinden sonra gidebileceğimiz yerler oluyor. Bir tane topuklum, iki tane de babetim falan da iş yerinde var. Şimdi ben böyle size hemen göstereyim. Zaten çoğu ayakkabıyı hani aldığımı siz gördünüz. Ben mesela bazen ayakkabılardan hani giymediklerim oluyor aralarında. Onları veriyorum. Ya bunlar da mesela çoğu hep giydiğim, sürekli giydiğim, düzenli olarak giydiklerim. Mesela ben genellikle düğünlerde falan böyle şu gördüğünüz ten rengi ayakkabıyı çok seviyorum. Çok rahat. Genellikle onu kullanıyorum. Bunların daha böyle şöyle daha topukluları vesaireleri falan da var ama böyle rahat şeyler genellikle tercih ediyorum. Baktım böyle birkaç defa giymediğim ayakkabılarımızsa zaten verdiğim çok oldu. Bunlar genel olarak giydiklerim. Yani işte <laughs> giydiklerim aralarında çok nadir. Mesela şuradaki pembe ve şuradaki pembeyi bu aralar çok hani nadir giyiyorum. Şu beyaz genellikle iş yerine giderken çok rahat olduğu için, tramvaydan eve yürüdüğüm için de genellikle şu beyazları falan böyle çok giyiyorum. Bu aralar yaz geldiği için şu terlikler favorim. Şuradaki taşlı sandaletim favorim. Şu da bu aralar baya baya favorim oldu. Şu çok rahat bir ayakkabı değil. O yüzden onu böyle çok giydiğim söylenemez. Daha şunu ve şuradaki siyahı daha giymedim. Etiketleri <laughs> üzerinde duruyor. Şu babetimi de genellikle çok giydiğim, tercih ettiğim değil. Hani böyle elbiselerin altlarına ya da böyle pantolon bluz yapacaksam Tercih ettiğim. Şunu daha giymedim. Bu da yeni aldıklarımdan. Zaten buradaki çoğunu sizin gördükleriniz. Şu ayakkabımı çok seviyorum ama maalesef ki giyemiyorum. Çünkü çok fazla topuğu var. Ve hani ayaklarım da artık böyle spor ayakkabı giye giye şeye alışmışlar. Hani rahatlığa alışmışlar. Bunun da topuğu bayağı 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 büyük olduğu için böyle zımbalı bir model. Bunu çok fazla böyle şey yapamıyorum. Yani giyemiyorum. Şimdi hemen ben bunları böyle yerlerine yerleştireyim. Yani ayakkabı kutularına yerleştireyim. Şu dolap zaten sadece benim dolabım. Yukarısında da kışlıklarım falan var işte. Buraya da böyle hani evraktı, dosyaydı falan gibi şeyleri yerleştirdim. Şimdi onları falan kapatacağım. Dediğim gibi burası benim yerim. <laughs> Sadece benim yerim. Eşimin zaten 3-5 tane ayakkabısı olduğu için onlar dışarıdaki ayakkabılıkta duruyor. Çünkü o günlük olarak genellikle değiştire değiştire giydiği için. Şimdi ben dediğim gibi hemen buraları yerleştirelim. Sonra diğer odalara falan geçiş yapalım. Buraya eski halılarımdan örtmüştüm. Fakat onları kaldırdım çünkü çok kötü oldu. Yani hani benim bu antremin boyutunu olmadı. İnce ve çok fazla uzun geldi. Hemen kendi halısını örttüm. Boş durmasından gönlüm razı olmadı. Şöyle hemen ben size vestiyerimi de göstereyim. Burayı bu şekilde düzenledim. Bunlara ayakkabı kutum fazla değildi. O yüzden onları ayakkabı kutusuna koyamadım. Zaten genel olarak giydiklerim, çoğunlukla giydiklerim zaten burada. Bir şuradaki hariç. Bunları bu şekilde sıraladım. Şu hemen yan tarafını açıp. Bunun da var ya o kadar kötü ki şu kısımdan. Hemen aynaya dokunup parmak izi olabiliyor. Şu kısmı da hemen açarsak. Bu kısma ise ev terliklerini yerleştirdim. Burası falan zaten boş. Şu temiz maske bu arada. Bu şekilde hemen ayarladım. Burayı halletmiş oldum bu şekilde. Burasını bu şekilde hallettiğime göre şimdi en zor olan kısım Misafir odasına gidelim. Oradaki çamaşırlarımı falan hemen katlayalım. Çamaşırları asalım. Oraya tekrardan çamaşır asacağım için süpürmeyeceğim. Böyle çok fazla fayanslarında bir şey varsa silerim. Ama süpürme yapmayacağım. Hemen orayı halledelim. Sonra zaten oturma odasına geçeriz. Oturma odasında çok bir şey yok. Mutfağımda da çok fazla bir şey yok. Ondan sonra bir duş alırım. Sonra gider hemen düğün için hazırlık yaparız. Bu odayı da hallettim. Asılacak olanları da astım. Burada 4 makine falan bir çamaşır var. Mutfak masa örtülerim arka tarafta. Onları ayrı çalıştırdığım için 4 makine, yoksa 3 makine çamaşır yıkamıştım. Onları falan astım. Bunlar yarım saate falan burada kururlar. Şimdi diyeceksiniz ki hani neden bu odaya astım, balkona falan koymadın diye. Balkona diğer oturma odamdaki biliyorsunuz ki büyük koltukları attığım için hiç yer kalmadı. Yani hani mümkün değil benim kurutmalığımın oraya sığacağı. Çünkü benim kurutmalığım şöyle gösterirsem bayağı bir büyük. O yüzden Mecburen bu odaya koyuyorum. Bir de öğlen güneşi bu odaya geldiği için yarım saat 40 dakika içinde kurur. Hemen hallolur yani. Burayı falan süpürmedim. Zaten hani yarım saat 40 dakika içinde kuruyacağı için çamaşırlar. Dedim ki gitmeden önce bir süpürür, silerim, çamaşırlarını da katlarım. Vakumlanacak olanları tekrardan vakuma koyarım, başka bir vakumlu hurca. Üstüne daha koyacağım için. <laughs> Yani o dolana kadar koyuyorum. En sonunda vakumunu alıp yatağın altına kaldırıyorum. Öyle çok daha iyi oluyor. Şimdi oturma odasını birlikte halledelim. Orada zaten çok fazla bir işim yok. Yani birkaç çocukların kağıt kırıntıları falan var. Burası da böyle kaldı. Vallahi yoruldum. Bir 10 dakika falan dinleneceğim. Televizyon odasına o şekilde gireceğim. Vakumlu hurçtan bu arada inanılmaz gerçekten memnunum. Bir gün size gerçekten hani göstereceğim böyle. Yani eğer kış, hani kışa geldiğimiz zaman hurcu açıp da hani kaldırıyorsunuz ya, mesela diğer hurç kullanımında söylemiştim. İşte kırışıyor, çok kırışıyor diyenler olmuş. Ben hiç kırıştığını görmedim. En sonki aşamasına kadar böyle çektirirseniz hurcu, tabii ki yumak gibi yaparsanız kırışır ama ben böyle biraz hafif bıraktığım için kırışmıyor. Her neyse, ben size bu odayı göstererek ne konuşuyorsam. <laughs> Neyse <laughs> ben şimdi 10 dakika falan dinleneyim, bir bardak bir su içeyim. Sonra oturma odasında görüşürüz. Burayı da yaptım. Dediğim gibi zaten fazla bir şey yoktu burada. Birkaç işte oyuncak, birkaç da kağıt kırıntısı falan vardı. Hemen sildim, süpürdüm. Zaten halıdan dolayı çok koltukların altına bir şey gitmiyor. Bir de onlar çok yukarıda koltuklarım. Hemen böyle süpürgeyi attığım zaman arkasını kolaylıkla çekebiliyorum. Beni hiç zorlamıyor. Çok memnunum yani koltuklarımdan. Bir de bakın size şimdi ne göstereceğim. Bizim ailemizin
Yeni üyesi kuşumuz.
Evet, yeni ailesi kuşumuz. Siz daha bunu görmediniz. Biz daha bunu zaten yeni aldık. Adını da Şimşek koyduk. Mavi bir şey. Bizim daha önce bir limonumuz vardı. Limonumuz kaçtı. Şimdi de bunu aldık biz de. Öyle yeni üye. Hatta videolarımda falan duymuşsunuzdur. Cik cik ötüyor. Hiç susmuyor. Yaramaz bir şey. Ben şimdi daha böyle işime falan devam edeyim. Böyle birkaç yerim kaldı. Onları falan da halledeyim. Sonra sizlerle birlikte hazırlık aşamasına geçelim.
Mutfakta birkaç bulaşığım vardı. Hemen onları makineye yerleştirdim. Hemen hazırlıklara geçtim çünkü yetişmeyecek. Daha duş falan alacağım. Hemen size ne giyeceğimi göstereyim. Hemen hazırlanıp kuaföre çıkmam lazım. Böyle siyah uzun bir elbise giyeceğim. Çünkü benim boyum zaten uzun olduğu için kaldırıyor. Böyle kayık yaka bir elbise. Omuzlardan başlıyor. Önü böyle açık drapeli bir elbise. Bu demiştim zaten çok rahat bir ayakkabı. Yani elbisenin altında var mı yok mu hiç hissetmiyorsunuz. 5,5 santim gibi bir topuğu var. Eşimle birlikte gideceğimiz için boylarımız ayrı, çok fazla uzun büyük bir topuk giymek istemedim. Bir de açıkçası çok rahat olmak istedim. Yani bu da çok rahat bir ayakkabı olduğu için bu ten rengi ayakkabı. Bunu tercih ettim. Bu yeni aldığım parfümü kullanacağım. Sonra tırnaklarım çok kötü. <laughs> Bakın kestim ben tırnaklarımı. Küçük netleşmiş. Netleşmedi. Tırnaklarım çok küçük. O yüzden maalesef ki oje sürsem de çok güzel durmayacak. Mecburen takma tırnak kullanacağım. Böyle beyaz simli bir takma tırnaklarım vardı. Genellikle çok kullanmam ama böyle arada sırada özel günler için takma tırnak kullanırım. Rahat, ben rahat ediyorum. Rahat edemeyenler var ama <laughs> ben rahat ediyorum. Bu rujumu kullanacağım. Bunu farmasiden almıştım. Çok seviyorum. Çok severek de kullandığım bir ruj bu. Zaten yüzüme fondöten falan kullanmıyorum. BB krem kullanıyorum. Bu kadar. Bir de kirpik taktıracağım. Saçlarımı da böyle nasıl söyleyeyim? At kuyruğu yaptıracağım ama dalgalı bir at kuyruğu olacak. Zaten görürsünüz hep hazırlık aşamasını kuaförüme dedim zaten. Hani çekebildiğim yerde işte hani müşteriler gelene kadar çekerim. Zaten randevulu alıyor. Benle birlikte 3 kişi daha hani alabiliyor. Yalnız sadece bir kişi varmış sanırım. O da kapalı bir bayanmış. Saçını kesecekmiş. O sırada çekemeyebilirim sizler için. Sonrasında zaten çekerim. O zaman ben hemen bir duş almaya gideyim. Bunları da hemen kaldırayım. Kuaförde görüşürüz.
O kadar yorgunluğa geldim, bir de eve böyle kek yaptım. Kurumuş güllerim vardı. Sipariş etmiştim. Üzerine de böyle toz antep fıstığı döktüm. Böyle bir kek hazırladım. Ama var ya, bu kek oldu bence. Hem de nefis oldu. Üzerinde de çikolata sosu falan gezdirdim. Kenarlarına birazcık zor oldu gezdirmem ama zaten aşağıya doğru akıyorlar. Tabağım da küçük tabak tercih etmişim bu defa. Neyse şimdi çayımı da demledim. Çayımız da oldu. O yorgunluğun üzerine bir çay, bir kek bence çok güzel gidecek. Şimdi ben burada vlogu kapatayım. İnanın gerçekten yoruldum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.